Herkese merhabalar. Bulgaristan'dan selamlar. Sezon bitmek üzere. Artık yavaş yavaş sezonun sonuna doğru geliyoruz. Köpekler kimi zaman sıkıntılar yaşattı. Ben size videolarda sürekli anlatmaya çalışıyorum. Beni dinleyen arkadaşlar teşekkürleri yazıyorlar. WhatsApp'tan mesajlar yolluyorlar. Ayrıyetten özel WhatsApp'tan arıyorlar. Bir şeyleri biliyoruz ki bir şeyleri sizlerle paylaştık. Ee, köpeklerinizi merada herhangi bir şekilde randıman bozukluğu olmasın diye, işte avda performansları düşmesin diye ya da avda hatalar yapmasınlar diye aportlarda söyledim size, dedim ki aportları sürekli evde yaptırmayın. Evde yapmış olduğunuz aport aşırı şekilde yapıldığı eğitim, herhalde atmış olduğunuz nesnenin aşırı şekilde yapıldığı zaman merada bu hayvan aslında onu normalde oyuna çevirir. Merada size kuşu getirmez, götürür, sağa sola götürür, gömer, sıkar, patlatır. Dedim avda tek başına ava götürün. Mesela örnek Romanya'daki İhsan kardeşime sahiplendirdiğim köpek tek başına götürün. Bugün özel video yolladı. Bugün yine sülünlü vurmuş. Şu an e, yaklaşık yedi sekiz aylık köpek şu an ava başladı. Demem o ki e, şöyle söyleyeyim size. Normalde avcılığı yapmak farklı, köpeği eğitmek farklı, bir avı vurma becerisi farklı, merayı tanıma ya da mera hakkında işte çulluğun olduğu yerleri bilmek, hepsi bunlar farklı tecrübeler. Ama köpek yetiştirmek bambaşka bir tecrübe. Siz sanıyorsunuz ki işte secerli köpek aldığınız zaman ya da işte anası babası dört çarpı dört av yapıyor. Ben bunu aldığım zaman işte dört dörtlük bir av yapacak ya da işte devasa bir av yapacak. Yapmayacak arkadaşım. Anlatabildim mi? Hiçbir zaman da yapmaz. Neden? Çünkü sen köpeği yanlış eğitirsen, bir çocuğunuzu dahi siz okulda yanlış eğitim verilirse, geleceğiyle ilgili yaşanmaması gereken şeyler öğretilirse, o çocuk da zaten normal hayatında hiçbir zaman normal bir insan olmaz. Demek istemem o ki köpeklerinizi siz merada ve mera öncesinde yapmış olduğunuz eğitimlerinizde yapmış olduğunuz hataların faturasıdır bu sene köpeğinizin bu sezondaki ve bu bollukta çulluk avı yapmamasının sebebi. Eğer bu bollukta, açık ve net konuşayım, kimse darılmasın. Eğer köpeğinize kuş öğretemiyorsanız ya da öğretemediyseniz ya bu avı yaptıramadıysanız birçok sebepleri var. Sebepleri zaten anlatıyorum size. Yakında tekrar bir video düzenleyeceğim.
Birçok sebebi var. Köpeğin av yapmamasının binlerce sebebi var. Açık ve net konuşuyorum. Bu hataların hepsinin sebebi sizlersiniz. Açık ve net konuşayım. Yani köpeği av yapmayan adamın, köpek tabii ki e, soysuz değilse ya da işte dengesiz bir köpek değilse ya da işte kaliteli bir köpek değilse, anlatabildim mi? Öyle söyleyeyim. Av yapmaması normal. Çünkü şu an için Türkiye'deki en büyük krizlerden bir tanesi de puanter puanter diye, seter seter diye, kursar kursar diye, drakter drakter diye birbirine bir sürü eşleme yapılıyor. Bir dişi bir erkek kızana geldiği zaman eşlediğinde yaklaşık e, kırk dakika sonra ayrıldıklarında altmış iki gün sonra herkes e, dişiden cevherlerin dünyaya geleceğini zannediyor. Ama şu an Türkiye'de soğan kafalı, işte kıçı başı kuyruğu affedersiniz tutmayan değişik dengesiz dengesiz yavrular piyasaya çıktı. Adam gitmiş seter üretiyorum demiş. Yemin ediyorum seterin kulaklarını görseniz burnu, o burnu tarlada soğan ekmek için kullanırsınız. Başka bir şey yapmaz. Yani şunu demek istemiyorum. Yapılan hatalı eşleşmeler, hatalı üretimler, sezondaki fişek paramı, av paramı, meradaki işte pul paramı ödeyeyim diye yapılan eşleşme, eşleştirmelerden çıkan yavrularda işte sonu ya yavruların barınak oluyor ya da merada bırakılıyor ya da çöplüklere bırakılıyor ya da yollarda bırakılıyor ya da e, adam masraf yaptım diyor. İşte bana, bana girdi, başkasına girse önemli değil, affedersiniz, kusura bakmayın. Neyse onu söylüyorum ben. Ben lafımı hiçbir zaman saklamam. Yani bu sezon değerlenmesi, değerlendirmesi e, gidip başka arkadaşına ya da meradaki tanıştığı bir adama ya da başka bir insana köpeği belli bir maddiyat karşılığında ya da koli fişek karşılığında masraflarını kurtaracak şekilde ya da mama karşılığında, şu an üç yaşında dört yaşında şu an sosyal medyada bir sürü köpekler satılıyor. Delikanlı, yani şöyle söyleyeyim, kendi köpeğine güvenenler merada deneme kaydıyla diyor. Ötekileri e, işte üç yaşına geldi de işte gördü. Çulluğu nerede gördü? Televizyonda mı gördü? Fotoğrafta mı gördü? Telefondaki fotoğrafta mı gördü? Ya da arkadaşının çantasından aldın, çulluğu ağzına attın, sıktırdın, onunla fotoğraf mı çektin? Bunlar hepsi varsayımlar. Neyse şimdilik Bulgaristan'dan Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Herkese selamlar.